Hayvanlar dünyası, insan algısının ötesinde inanılmaz yeteneklere sahip canlılarla dolu. İşte onların bazı süper güçleri: karıncaların ağırlık kaldırma rekoru. Bir karınca kendi ağırlığının elli katını kaldırabilir. Eğer bir insan karınca kadar güçlü olsaydı tek başına bir arabayı kaldırabilirdi. Köpek balıklarının elektrik algısı. Köpek balıkları vücutlarındaki ampullae of Lorenzini adı verilen özel organlarla avlarının yaydığı zayıf elektrik sinyallerini algılayabilir. Bu, onların saklanan avları bile bulmalarını sağlar. Kartalın keskin görüşü. Bir kartal, üç kilometre uzaklıktaki küçük bir tavşanı bile net bir şekilde görebilir. İnsan gözüyle kıyaslandığında bu neredeyse bir teleskop etkisidir. Bukalemunun görüş yeteneği. Bukalemunlar her bir gözünü bağımsız olarak hareket ettirerek aynı anda hem çevresini hem de hedefini izleyebilir. Bu, onları avlanma konusunda mükemmel birer strateji ustası yapar. Tardigradların ölümsüzlük yeteneği. Bu mikroskobik canlılar uzay boşluğundan aşırı sıcaklıklara kadar hayatta kalabilir. Radyasyona dayanıklıdırlar ve susuz kalarak yıllarca yaşayabilirler. Yarasaların ultrasonik duyusu. Yarasalar ses dalgalarını kullanarak çevrelerini algılar. Bu biyolojik sonar sistemi sayesinde karanlıkta uçarken bile en ufak engellerden kaçabilirler. Doğanın bu süper kahramanları bize evrim ve biyolojinin ne kadar inanılmaz olduğunu gösteriyor. Belki de biz insanlar onlardan öğrenebileceğimiz çok şeye sahibiz.